Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Clone Wars'un spin-off'u olan Bad Batch.
They call themselves the Bad Batch.
Hemen dizimizin konusuyla başlayalım. Üçüncü filmden sonra geçecek olan dizimiz İmparatorluğa hizmet edecek Klon Kuvveti 99'u konu alıyor. Klon Kuvveti 99'u, yani kendilerine verdikleri ad ile Bad Batch ekibini ilk kez Clone Wars'un 7. sezonda In Exile Savaşı'nda görmüştük. Ekibimiz Cumhuriyet tarafından Cumhuriyet'e yardım etmek amacı ile çağrılmıştı. Bad Batch ekibindeki her klon genetik açıdan diğer klonlara göre daha farklı ve kendine özgü eşsiz yetenekleri var. Ekibimiz sonradan Echo'nun katılmasıyla birlikte 5 kişiden oluşuyor. Bu sıra dışı klonları tanımak gerekirse ilk olarak Hunter ile başlayalım. Hunter ekibimizin lideri ve savaş konusunda yetenekli bir klon. Ayrıca koku sezisi ve güçlü elektromanyetik dalgaları gezegensel seviyede hissedebilme gibi gelişmiş sezi yetenekleri var. Şimdi gelelim başka bir ekibimizin üyesine, Wrecker'a. Wrecker düşmanları yumruklarıyla yenmeyi seven ve fiziksel güç olarak çok güçlü bir klon. Süper insan gücüne sahip olan Wrecker, Clone Wars'ta ağır bir savaş gemisini kaldırarak Cody'yi kurtarmıştı. Crosshair ise ekibimizin sniper'ı. Soğuk bir kişiliğe sahip olan Crosshair'in kendisine özgü görme yeteneği var. Keskin nişancılık konusunda hedefi mesafe fark etmeden vurmasıyla öne çıkıyor. Şimdi gelelim Tech'e. Tech ise mühendislik, şifre çözme gibi teknolojik alanlarda uzman bir klon. Kendisine özgü zırhı olan Tech'in zırhı sayesinde yörünge kontrol ve evrendeki yaratıkların dillerini çevirip onlarla konuşabilme gibi yetenekleri var. Ve son olarak ekibimize sonradan katılan Echo, savaş sırasında öldü sanılan ve ayrılıkçılar tarafından ele geçirilen Echo, daha sonra klonlar ve Bad Batch ekibi tarafından kurtarılmıştı. Kurtarıldıktan sonra ise kendi isteğiyle Bad Batch yani Klon Kuvveti 99'a katılmıştı. Genel olarak Bad Batch ekibimiz hakkında bilinenler bu şekilde. Dizi 4 Mayıs'ta Disney Plus'ta vizyona girecek. Diziyle ilgili kendi görüşüm ise Clone Wars'u çok seven biri olarak da Bad Batch'i sabırsızlıkla bekliyorum. Diziyle ilgili görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup videoyu beğenerek beni desteklerseniz çok sevinirim. Başka bir Star Wars videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.